Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü amma ba'd. İnşallah kardeşler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İman konusunu gündeme getiriyorduk. İmanın çeşitlerinden bahsediyorduk. Aslul iman, vacibul iman, mubah imanla beraber yine biz neyi konuşuyorduk kardeşlerim? Biz yine batini iman, zahiri iman, tam ve eksik iman ve şimdi mutlak ve mukayyet iman nedir? Bu konuyu gündeme getirecek ve bu meselenin anlaşılmasında mutlaka ama mutlaka bir iman, bir amel boyutuyla dinimizi öğrenecek, onunla amel edecek ve insanları tamamıyla bu dine davet etme noktasında rol oynamaya devam edeceğiz. Kardeşlerim bakın, bugün inşallah imanın mutlak ve mukayyet açısındaki hükmünü gündeme getireceğiz. Bilindiği üzere kardeşlerim, ehl-i sünnet selef görüşü olarak imanı mukayyet, mutlak, batini, zahiri, tam ve eksik şeklinde tasnif etmesi aslında selefimizin, ehl-i sünnetin tamamıyla tasnif ettiği Kur'an'dan, sünnetten getirdiği deliller kapsamındandır. İşte bu açıdan mutlak iman nedir, mukayyet iman nedir? Şimdi bunu gündeme getireceğiz. Kardeşlerim bakın, mutlak iman herhangi bir kayıt, yani şart olmaksızın iman kelimesinin tek başına kullanılmasıdır. Yani bu kişi mümindir denildiğinde bütün iman unsurlarını kapsayan bir tanımdır. Bir insana mümin denildiğinde ister dinin asıllarında olsun, ister şeriatın vaciplerinde olsun, bu kimse mümindir ve bu açıdan iman unsurları, imanın şubeleri, imanın birimleri bu insanın hayatında, kalbinde, dilinde, amellerinde tam halini ifade etmektedir. Mesela adam Allah'a iman ettim dediğinde mutlak olarak bu adamı biz ne deriz? Bu adam ister dinin asıllarında olsun, ister şeriatın vaciplerinde olsun, farzları, hükümleri kabul etmiş oluyor. Ve bu kabul nasıl oluyor kardeşlerim? Kalbin, niyetin, dilin ve amellerin yansıması sonucunda gerçekleşiyor. Yine mukayyet iman neydi kardeşler? El imanul mukayyet. El imanul mutlak dedik. El imanul mukayyet. Şimdi el imanul mukayyete gelince iman kelimesinin bir şart, bir sıfat veya bir zarfla kısıtlanması, sınırlandırılmasını ifade eder. Mesela Ramazan ayında oruca iman eden ama oruç tutmayan, amelsiz iman gibi. Mukayyet iman bazen zahirde bir imanı anlatır ama mutlak imandan farklıdır. Her mukayyet iman sahibini kamil mümin yapmaz. Örnek, Allah Azze ve Celle Hucurat Suresinde ne diyor kardeşlerim? Bakın, İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlih thumme lem yertebû. Müminler O müminler ancak o kimselerdir ki Allah ve Resulüne iman etmiş, sonra da şüpheye düşmeden. Müminler Allah ve Resulüne iman eden, sonra şüpheye etmeyenlerdir. Buradaki şüphe etmeyenler ifadesi mukayyet bir iman şartıdır. Mutlak ve mukayyet iman meselesi ehl-i sünnetin iman tarifini doğru anlamak açısından çok temel bir konudur. Bu mesele hem usul, hem kaide, hem akidevi boyutu ele alınması gereken önemli bir meseledir. Mutlak iman ve mutlak mukayyet imanla ilgili örnekler verdiğimizde bu meseleyi daha iyi anlamış olacağız. Bakın kardeşlerim, naslarda varit olduğu üzere iman iki şekilde gelmiştir. Birincisi mutlak iman zikredildiği zaman onun anlamı içine ameller de gider. Mesela iyilik, İslam, takva, din kelimeleri, farzlar, hükümler, ibadeti gündeme getirme, Kur'an'da ve sünnetteki farzlar. İşte bu kimsenin kalbinde, sözlerinde, eylemlerinde, yaşamında, hayatında gerçekleşen, zikredilen tüm bu meseleler amellerde söz konusudur. İşte bu nedir? Mutlak imanın konusudur. Mukayyet iman zikredildiği zaman amellerden ayrılır. Buna göre iman, mutlak iman amellerle ilgiliyken mukayyet iman ise zikredildiğinde amellerden ayrılır. Buna göre ne demek bu? Ameller iman ile birlikte zikredildikleri zaman anlamları farklı iken ayrı ayrı zikredildikleri zaman anlamları aynıdır. Nitekim alimlerimizden iman ile İslam Kur'an'da yan yana zikredildiklerinde farklı manaları ihtiva ederken aynı yerlerde zikredildiklerinde ise eş anlamlı olur demişlerdir. İşte bu açıdan kardeşlerim şunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki alimlerimiz eğer iman ve İslam Kur'an'da aynı ayette söz konusuysa bunlar ayrı ayrı anlamlar olduğunu, iman kalbin, niyetin konusu iken İslam burada amellerin konusu olur. Ama eğer ayetlerde sadece iman geçiyorsa ya da başka bir yerde sadece İslam geçiyorsa iman İslam'ı, İslam da imanı doldurmaktadır. İman tek başına zikredilince İslam'ı da kapsar. Keza İslam tek başına zikredildiği zaman imanı kapsar. İkisi birlikte zikredildiği zaman ise bu ikisi birbirinden farklı ve ayrı anlamları ifade eder. Örnek, ikisi birlikte iman ve İslam, ikisi birlikte zikredildiği zaman iman kalple ilgili, niyetle ilgili şeylere mahsus olurken İslam ise amellerle ilgili şeylere mahsus olur. Mesela dinin asılları dediğimiz imanın şartları, Allah'a, meleklere, kitap, cennet, cehennem, bunlar amelin konusu değildir. Bunlar neyin konusudur kardeşler? Bunlar imanın, kalbin ve niyetin konusudur. İslam'ın konusuna baktığımızda işte şehadet, dil ile telaffuz etmek, namaz, oruç, bunlar amelin konusu. Hem kalbin konusudur hem de amellerin konusudur. İşte bu açıdan kardeşlerim iman ve İslam birlikte zikredildiği zaman iman kalple ilgili şeyleri tamamıyla gündeme getirip temsil konumundayken İslam ise amellerle, organlarla ilgili konulardır.
Bununla beraber her ne kadar anlam ve içerikleri farklı olsa ikisi bir diğerinden ayrılmayacak şekilde birbirine bağlıdır. Dolayısıyla iman tek başına zikredildiği zaman İslam'ı da kapsar. İslam da tek başına zikredildiğinde o zaman imanı kapsamaktadır. Mesela usul ve kaide açısından baktığımızda iman kalp ile tasdik, dil ile ikrar ve amel ile olur. Bu ehl-i sünnetin en temel kaidesidir. Bu sebeple mutlak iman tanımı daima bu üç unsurla birlikte anlaşılır. İşte bu hem imanı temsil eder hem de İslam'ı temsil eder. Çünkü iman açısından farz, emir, dinin asılları, şeriatın vacipleri aslında tamamıyla hayata yansıyan tezahürleri vardır. Bu da imanın konusudur. İkinci kaide ne? Mutlak olarak zikredilen şey kemale hamledilir. Usul ilminde bu kaideye göre falan kişi mümindir denilirse kamil bir mümin kastedilir. Ama falan kişi zina ettiği halde mümindir denirse mukayyet iman olur. İmanda eksiklik söz konusudur. Mutlak iman için kad eflehel mu'minin ellezine hum fi salatihim haşiun. Muhakkak ki müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Bu ayetlerde mümin kelimesi mutlak olarak geçmiştir. Devamında bu mutlak imanın fiili boyutu açıklanmıştır. Mesela mukayyet iman için başka bir ayet. İnnemel mu'minun ellezine amenu billahi ve rasulih thumme lem yertabu ve cahadu şeklinde devam eden ayet. Gerçek müminler Allah ve Resulüne iman edip sonra da şüpheye düşmeyen ve mallarıyla canlarıyla cihat edenlerdir. Bu ayet şüphe etmemek, lem yartabu, şüphe etmemek ve cihat etmek şartlarını ekleyerek imanı mukayyet hale getirmiştir. Mesela hadislerden mutlak imanla ilgili Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların selamette olduğu kimsedir. Bunu Buhari ve Müslim tahric ediyor. İşte burada mutlak bir iman vardır. Çünkü Müslüman, mümin kelimesi mutlak geçmiştir bu hadiste. Yine mukayyet imanla ilgili zina eden kişi zina ettiği sırada mümin değildir. Burada iman bir fiil ile mukayyet hale getirilmiştir. Bu kişi mümindir ama o fiil esnasında iman nakıs olur. İşte selefin görüşüne baktığımızda İmam Şafii bu açıdan tam imanı açıklarken iman söz, niyet, fiil ve aynı zamanda artar ve eksilir. Amel der ve sonra artar ve eksilir denir. Mutlak olarak mümin denilen kişi bu üçünde bulunan kişidir. Yine İmam Ahmed Rahimullah iman kalp ile tasdik, dil ile ikrar, uzuvlarla ameldir. Amel bulunmayan iman Eksiktir. Yani mukayyet imandır. Mutlak iman bu açıdan çok önemlidir. Mutlak iman olması için bu eksiklikten kurtulması gerekir. İbn Teymiye Kur'an'da ve sünnette mümin ifadesi geçtiğinde bu genellikle mutlak imanı ifade eder. Ancak bazı yerlerde bu iman amellerle mukayyet hale gelir. Her iki anlam da doğrudur ve birbirini tamamlar şeklinde ifade buyurmuştur. Hatta İbn Kayyım bir kişi iman ettiğini söylese de amelleri onu yalanlıyorsa o zaman bu kişi mümin değil münafıktır diyor. Dolayısıyla iman kalpte olur, gerisi önemli değil diyenler mutlak imanı reddedip mukayyet imanı bile anlamayanlardır. Oysa ehl-i sünnete göre iman kalpte başlar, dilde ikrarla kuvvetlenir, amellerle yansımalar tamamlanır. Amel etmeyen, imanı yaşayan bir kalp, yani amel etmeyen, imanını yaşayan bir kalp taşımayan ve Allah'ın emirlerini küçümseyen, önemsemeyen, gündemine getirmeyen, isti'rad, yüz çeviren imanım kalbimdedir diyemez. Bu büyük bir cehalet ve büyük bir münafıklıktan başka bir şey değildir. İman sadece sözde değil, yaşantıda ve tavırda belli olur. Eğer Allah'ın düşmanlarını veli edinir, Allah'ın hükmünü bir kenara atarsan, sen de ben müminim dersen bu yalancı bir iddia olur. Gerçek müminler Rabbini her şeyden üstün tutan, onun emrine teslim olan ve onun düşmanlarına dostluk kurmayanlardır. Bugün Müslümanlar iman ettik diyor ama Allah'ın kanunlarını terk ediyor, Batı'nın ahlaksız yaşam tarzını benimsiyor. Allah'ın dostlarına, müminleri, muvahhidleri ise kendileri için düşman görüyor, zalimleri destekliyorlar. Dolayısıyla kardeşlerim, mutlak iman nedir? Mukayyet iman nedir? Mutlak iman herhangi bir kayıt, şart olmaksızın iman kelimesinin tek başına kullanılmasıdır. Bakın bunu not alın. Bu kişi mümindir denildiğinde bütün iman unsurları kapsayan bir tanımdır ve bu kimse tamamıyla niyetiyle, kalbiyle imanı tasdik ettiği gibi dil ile ikrar eder, bunu ilan eder, bunu gündeme getirir, amelleriyle bunu ispat eder. İşte bu tam hali mutlak iman konusudur. Bunu çok iyi bilmek durumundayız. Yine bununla beraber bakın kardeşlerim, İnsanların birçokları mukayyet imanla mutlak imanı birbirine karıştırıyor. Mukayyet iman neydi? İmanın kelimesinin bir şart, bir sıfat ve bir zarfla ya da belli bir sebepten dolayı kısıtlanması, sınırlandırılmasını ifade eder. Adam Ramazan ayının orucuna ulaşmış ya da adamın ekonomik gücü var, hac ayı gelmiş, işte amelsiz bir şekilde iman ediyor. İşte bu mukayyet imandır. Bu kimse aynı zamanda fasık ismini alır, inkar ederse kafir ismini alır, hafife alırsa yine kafir ismini alır. İşte bu yönle kardeşlerim biz inşallah mutlak muayyen açısından mutlak ya da mukayyet imanı tanıyacak ve ona göre hareket edeceğiz. İnşallah mutlak ile mukayyet iman anlaşıldıysa şimdi diğer konuya geçeceğiz inşallah.